Eyyuhel müddessir. Ey örtüsüne bürünen. Kum feenzir. Kalk, uyarmaya başla. Ve rabbeke fekebbir. Yüce Rabbini an. Onu tazim et. Ve thiyâbeke fetahhir. Ve giysini kötülüklerden, haramlardan, şirk ve bidatlerden uzak tut. Ve rucze fehcur. Kötü olan her şeyi terk et. Ve la temnun testektir. Vermiş olduğunun karşılığını almak ister şekilde, minnet edecek şekilde verme. Ve li rabbike fasbir. Ve sen bunları yaparsan ey Muhammed, Rabbin için sabret. Rabbin için sabret. Şimdi farkındaysanız Allah Resulü üzerinden bize bir metot öğretiyor. Allah Resulü üzerinden bize bir menheç öğretiyor. Ey Müslümanlar, Rabbinizin ayetleri üzerine tefekkür edin. Tefekkür edin ki imanınız artsın. Tefekkür edin ki nefisleriniz kötülüklerden arınabilsin. Tefekkür edin ki davaya hazır olabilirsiniz. Şayet siz bunu bitirirseniz, nefsinizi tezkiye ederseniz, bundan sonraki aşama olan Allah'ın Resulü